Besninin Sesi'nin çok değerli takipçileri, cümleten hayırlı akşamlar. Bugün 13 Ocak 2026. Dışarıda çok soğuk bir hava var, buz gibi. Karlar genel olarak eridi ama soğuk var. Bu sene kışı doyasına yaşıyoruz. Ben şikayetçi değilim. Çünkü kışın olmadığı sene su noktasında sıkıntı oluyor. Bu da başta çiftçilerimiz olmak üzere hepimizi direkt veya dolaylı yoldan etkiliyor. Şimdi bugün Besni'de okullar tatil edildi. Dün geç saatlerde haber verildi, saat 10'da. Bugün de kar verilmeyince, kar yağmayınca bazıları şöyle olmuş: Ya bu kar yok, niye okullar tatil ediliyor? Meteorolojiye bakılmıyor mu, bakılmıyor mu? Ya bakılıyor. Ya yetkililer bilmiyor mu ki neyin ne olacağını? Kar yok ama dünden karlar bayağı vardı, erimeye başlamıştı. Her taraf su. Sabah ilk saatlerinde eksi dereceler ve yollar buz. Ve Besni'deki öğrencinin büyük bir kısmı taşımayla geliyor. Taşımayla gelen öğrenciler de araçlarında bu köylerden Besni'ye veya köyden köye taşımayla giden dünya kadar öğrenci var. Artı servisler, şunlar bunlar. Ya bu süreçte ya bir tane ufak kaza olsa, bir öğrencimizin burnu kanasa, o zaman da şu denmez miydi ki niye okullar tatil olmadı? Okulun zaten son haftası. Niye yapılmıyor diye denirdi. Onun için ne yaparsan yap, her zaman her şeyi eleştirecek olan insanlar var. Onun için insanların eleştirilerini de çok da her zaman takmamak gerekir diye düşünüyorum. Sağlıcakla kalın, selametle kalın. Soğuk bir Besni akşamından herkese selamlar, sevgiler. Besni'nin sesini takipte kalın.